Evet, merhabalar arkadaşlar. İkinci dönem birinci yazılı çalışmamızın ilk sorusuyla başlayalım. Şuradaki 1 ve 2'yi, 3'ü şöyle yuvarlak içerisine alalım, karışmasın sorumuzla. Arkadaşlar ilk sorumuz 3x eksi 5 eşittir x artı 3 denklemini sağlayan x değeri kaçtır dediğinde burada yapmamız gereken şey bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa toplamaktır. Peki bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa toplarken de neye dikkat etmemiz lazım? Küçüğü büyüğün yanına göndermeye dikkat edeceğiz arkadaşlar. Örneğin bir tarafta 3x var ve diğer tarafta da x var, değil mi? Peki ne yapacağız? Artı x'i karşıya gönderirken eksi 5'i de eşitliğin diğer karşısına göndereceğiz. Arkadaşlar eşitliğin karşısına geçen sayı ya da bilinmeyen ifadesi ne yapacaktır? İşaret değiştirecektir. Örneğin artı x eşitliğin karşısına geçerken ne olacaktır? Eksi x olacaktır. Karşıda 3 vardı. Eksi 5 de eşitliğin karşısına geçerken artı 5 olacaktır diyoruz. Şimdi 3x'ten x'i çıkarttığımızda burası 2x kaldı. 3 ile 5'i topladığımızda 8 yapar. Arkadaşlar her tarafı x'i yalnız bırakmak adına ne yapıyorum? 2'ye bölüyorum. 8'i 2'ye böldüğüm zaman x değerim ne geldi diyorum? 4 geldi diyoruz. Peki şimdi geçiyorum ikinci sorumuza. Diyor ki bir sayının 3 eksiğinin, şimdi o sayıyı biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O sayıya x diyebiliriz, a diyebiliriz, b diyebiliriz, k diyebiliriz. Tamamen size kalmış. X diyelim bir sayının 3 eksiğinin, x'in 3 eksiğinin, dikkat edin yarısının, bunun yarısı olacak ve 5 katı diyor. Çarpı 5 diyorum arkadaşlar. Çarpı 5 diyorum. Tamam. İsterseniz burayı şu şekilde parantezi kapatabilirsiniz. 90 olduğuna göre bu sayıyı bulunuz demiş. Şimdi dikkatli bakın arkadaşlar. Burada 5 ile bir sayıyı çarpacağız ve 90 olacak. Bu işlemi tersten yapabiliriz. Çarpma işleminin tersi neydi? Bölme, değil mi? Ne yapabiliriz? O zaman diyebiliriz ki biz eşitliğin her iki tarafında kalkıp 5'e bölebiliriz arkadaşlar. Bakın 5'e 5'e böldüm 1. 90'ı 5'e böldüm 18. Yani burada ne kaldı? X eksi 3 bölü 2 eşitliğin karşı tarafında 18 kaldı. Bunun altında bir 1 olduğunu düşünelim arkadaşlar 18'in. Sonra baktığımızda burada içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Yani şöyle x eksi 3 çarpı 1 diyebilirsiniz arkadaşlar. Karşı tarafta da 2 çarpı 18 diyebiliriz. Şimdi 1 ile x eksi 3 çarptığımızda zaten burası yine kendisi gelecektir. X eksi 3'ün. 2 çarpı 18'de ne gelecek arkadaşlar? 36. Eksi 3'ü de eşitliğin karşı tarafına artı diye gönderdiğimizde o zaman buradaki bir sayı diye tabir ettiğimiz bilinmeyen ifadesi ne gelmiş olacak arkadaşlar? 39 gelmiş olacak diyoruz. Şimdi bakalım 3. sorumuza. Pazarda 4 kilosu 30 liraya satılan patatesten 10 kilo alan Aycan pazarcıya ne kadar ödeme yapar diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. 4 kilosu ne kadarmış? 4 kilosu 30 liraymış değil mi? Burada isterseniz 1 kilosunu bulabilirsiniz ya da Bir oran orantı sistemi kurup 4 kilosu 30 liraysa acaba 10 kilosu ne kadar? Yani x lira diyebiliriz. Tamam mı? Şimdi burada kurguyu neye göre planlamamız gerekir? Bu doğru orantı mı olacak, ters orantı mı olacak? Bunu birlikte karar verelim. Arkadaşlar 4 kilodan 10 kiloya çıktığında, bakın 4 kilodan 10 kiloya çıktığında bir artış söz konusu. Doğru mu? Peki dikkat edin. Şimdi pazara gittiniz, 4 kiloyu 30 liraya aldığınızda 10 kilo almaya kalkarsanız daha mı fazla ücret ödersiniz, daha mı az ücret ödeyeceksiniz? Tabii ki daha fazla ücret ödeyeceksiniz. O zaman burası ne olmuş olacak? Artmış olacak. Arkadaşlar iki çokluk aynı anda artıyor ya da azalıyorsa bu nasıl bir orantıydı? Bu doğru orantıydı. O zaman doğru orantıyı nasıl gösteriyorduk? Şu şekilde içler dışlar çarpımı gibi gösteriyorduk. Ve nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Buraya doğru orantı, değil mi? Doğru orantı 4 çarpı x, bakın 4 çarpı x eşittir 10 çarpı 30 şekli. İsterseniz burada direkt sadeleştirebilirsiniz. 4'ü 2'ye böldüm 2, 10'u 2'ye böldüm 5. Tekrar 2'yi 2'ye böldüm 1, 30'u 2'ye böldüm 15 deyip 1 çarpı x x, 5 çarpı 15'ten 75 lira ödeme yaparmışsınız 10 kilo patates aldığınızda. Şimdi dördüncü soruma geçiyorum. Bir duvarı eşit güçteki 4 işçi 12 saatte boyamaktadır diyor. Yazıyorum buraya 4 tane işçi 12 saatte boyama yapıyormuş. Tamam, 12 saatte boyama yapıyor. Peki aynı güce sahip 6 işçi bir duvarı birlikte kaç saatte boyayabilir diyor. 6 işçiyi soruyor. Peki 6 işçi ne diyorum? Yine x saatte boyasın. Tamam, x saatte boyasın. Arkadaşlar 4 işçiden 6 işçiye ne var? Bir artış söz konusu. Doğru mu? Evet. Peki şimdi şöyle düşünelim. 4 tane işçi 12 saatte bir işi yapıyorsa 6 tane işçi kaç saatte yapacak? Değil mi? Ne olması lazım? Daha az zamanda olması gerekir. Doğru mu? Peki daha az zamanda. Peki arkadaşlar çokluklardan birisi artarken bir diğeri azalıyorsa ya da biri azalırken bir diğeri artıyorsa bu orantı çeşidimiz hangisine giriyordu? Ters orantıya giriyordu. Ters orantıda da karşılıklı çarpmalar yapıyorduk, değil mi? Karşılıklı çarpmalar yapıyorduk. O zaman TO ters orantı diyelim. 4 çarpı 12 eşittir 6 çarpı x diyebiliriz. Arkadaşlar eşitliğin her iki tarafını 6'ya bölüyorum. 6'yı 6'ya böldüm 1, 12'yi 6'ya böldüm 2. O zaman burada x eşittir 4 çarpı 2'den 8 saatte 6 işçi aynı duvarı boyayabilirmiş diyoruz. Gelelim şimdi 5. sorumuza. Yine şuraları ayıralım arkadaşlar. Buralar çok birbiri içerisine girmiş. Soru ifademiz aslında bu bizim. 28 bölü x eşittir 18 bölü 27 ise diyor x değerini bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar burada x değerini bulalım. Nasıl bulacağız?
İsterseniz burada direkt içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Ya da bakın arkadaşlar bir orantı sistemi verilmiş değil mi? Burada iki tane bir oran var. Bakın burada şu bir orandır, şu da bir orandır. Burada ikisinin de birbirine eşitliği söz konusuysa bu artık bir orantı sistemi oluşturmuştur. O zaman yapmamız gereken isterseniz 18'i 2'ye böldüm 9 deyip 28'i 2'ye böldüm 14 diyebilirsiniz. Ya da bunu 18'i 2'ye böldüm 9, pardon 18'i 9'a böldüm 2, 18'i 9'a böldüm 3 de diyebilirsiniz. Tamam? Yani eşitlik sisteminde payla pay sadeleşebilirken, değil mi? Oran sisteminde arkadaşlar payla pay da sadeleşebilir. O zaman ne yapalım? Şöyle yapmak daha işimize gelir. 18'i 9'a bölelim 2 diyelim. 27'yi 9'a bölelim 3 diyelim. Peki bakın tekrar burayı 2'ye bölüyorum. 2'ye böldüm 1. 28'i 2'ye böldüm 14 geldi. Değil mi? Şimdi artık bundan sonra içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Bakın x ile 1'in çarpımından x geldi arkadaşlar. X çarpı 1 eşittir 14 çarpı 3. 14 çarpı 3. X çarpı 1'den x. 14 çarpı 3 de ne getirdi arkadaşlar? 42 getirdi. O zaman x değerimizi 42 bulmuş olduk diyoruz. Pekala. Şimdi alttaki sorumuza bakalım. %30 karla diyor 91 liraya satılan bir mal %20 zararla kaç liraya satılır diyor. Şimdi arkadaşlar bu malın alış fiyatına bakın bu malın alış fiyatına şimdi yüzde sorusu değil mi? 100x diyelim. Bakın alış fiyatı 100x olsun bu malın. Tamam mı? Siz bu malı %30 karla satacaksınız. Bakın 100x'in 30 bölü 100'ü dersek neyi bulmuş olacağız arkadaşlar? 30x bizim kar kısmımız olacak. Doğru mu? Peki. O zaman şöyle düşünün. 100x'e bu malı aldık. 30x'te kar koyduk. Demek ki biz bu malı 130x'e satıyormuşuz. Satıyoruz. Peki 130x dediğimiz malı biz ne kadara satıyoruz arkadaşlar? 91 liraya satıyoruz. Bakın 91 liraya satıyoruz. Doğru mu? Peki her tarafı 13'e bölsek, bakın her tarafı 13'e bölsek burası 10x yapsa, tamam. Burayı da 13'e böldüm, burası da 7 yapsa. Yani 10x dediğimiz 10x lira 7 liraya eşitmiş, değil mi? Peki bizim alış fiyatımız ne kadardı arkadaşlar ürünü? 100x'e almıştık. Şu an burada 10x var değil mi? Ne yapalım? Ne yapalım? Burayı 10'la genişletelim. O zaman ne yapıyorum şurayı? 100x yapıyorum. Bakın burayı genişlettim. Burayı da genişlettim. O zaman ne oldu? 70 lira oldu. Yani 100x dediğimiz neydi arkadaşlar? Bizim bu malı alış fiyatımızı değil mi? Bak 70 lira neyi bulduk? Alış fiyatını bulmuş olduk. 70 liraya. Şimdi arkadaşlar bakın ben malı 70 liraya aldım. %20 zararla kaç liraya satacağım? O zaman ne yapıyorum? 70 liraya almış olduğum bir maldan 20 bölü 100 önce bir zararı tespit edeyim. Bakın zararı tespit ediyorum. Sıfırlar onlara böldüm, sıfırlar gitti. 7 çarpı 2'den 14 lira zararla satacakmışım. Benim ürünümü kaça almıştım ben? 70 liraya almıştım. 14 lira düşersem arkadaşlar 56 liraya satarmışım. Tamam. %20 zararla 56 liraya satarmışım diyorum. Peki geldim son soruya. Bir mağazada 20.000 liraya satılan buzdolabının %7 indirim yapılmıştır. Bir buzdolabına %7 indirim yapılmış arkadaşlar. Buzdolabının indirimli fiyatını bulunuz diyor. Bakın buzdolabının fiyatı normalde 20.000 liraymış. Buna %7 indirim yapılmış değil mi? %7 indirim yapılmış. Arkadaşlar 100'e böldüğümü düşünün. Şu sıfırlar gitsin. 200 ile 7'yi çarptığımızda bakın ne yapar? 1400 lira ne oldu arkadaşım? İndirim yapıldı. İndirim yapıldı. Biz bu ürünü 20.000 liraya almıştık. 1400 lira indirime uğradı. Değil mi? 0, 0, burası 6, burası 8. Ne geldi? 18.600 liraya aslında bu buzdolabını almış oluyoruz. Bunu bir de şu şekilde de düşünebilirdik arkadaşlar. Mesela 20.000 liraya biz bu ürünün satış fiyatından %7 indirim yapılıyorsa, yani %100 kısmından %7'lik kısım düşülüyorsa bu 93 bölü 100 demektir. Bu ne demek? 20.000 çarpı 93 bölü 100 dediğimizde arkadaşlar aslında direkt %7 indirimli satış fiyatı demektir. Bakın şuraya onu da yazalım. Şöyle yapayım. Mesela 20.000 liraydı değil mi ürünümüz? Ben burayı 93 bölü 100 alıyorum. Neden 93 alıyorum? Çünkü %7 indirimli olduğu için, bakın indirimli olduğu için. %100'den değil mi? %100'den %7'yi çıkarttığımda %93, 93 bölü 100 direkt satış fiyatı. Bu sıfırları sildiğim zaman arkadaşlar, yani 100'e böldüğümde bu sıfırları sildiğimde bakın 93 ile 2'yi çarparsam 2 çarpı 3 6 geldi. 2 kere 9 18 gelmiş oldu. 2 sıfırı da şuraya yerleştirelim. Ne geldi arkadaşlar? 18.600 lira yine ne oldu? %7 indirimli değil mi? İndirimli satış fiyatını bulmuş olduk. İstersek birinci yoldaki gibi de yapabiliriz. Veya ikinci yoldaki gibi de uygulayabiliriz sorumuzu. Evet arkadaşlar. Bu yazılı çalışmamız buraya kadardı. Bir sonraki yazılı çalışmamızda görüşmek üzere. Yazılılarınıza başarılar diliyorum.